Merhaba Aybüke. Çok güzel zıplıyorsun. <laughs> Gel. Gel biz başka yerlere gezelim istersen. Olur mu? Aa bak burası polis eviymiş burası. Neler varmış içerisinde, gel bakalım. Gel. Aa bak bak. Aybüke gördün mü? Yap bakalım. Oo çok güzel. Vay süper. Biraz daha yapar mısın? Çok güzel yaptın, gel. Burası müzik. Gel buraya bakalım. Buraya bakalım Aybüke. Aybüke gel buraya bakalım anne. Nereye çıkıyorsun? Kaydırağa mı çıktın? Gel gel gel, koş koş koş. Wow süper. Gel. Gel başka nerelere gidelim? İçeriye girelim mi? Ne varmış bir bakalım. Aa, burada ne varmış? Oo, bu neymiş acaba? Bakar mısın? Çevirelim mi? Wow, süper. Gel bakalım. Gel. Buraya da girelim mi Aybüke? Aa, Aybüş bakar mısın? Gel gel. Koş koş. Aybüke bak. Wow. Bak burada neler var. Süper. Bunları götürüyorsun sanırım. Bak bunu çevirelim. Aa, gel bize müzik yap. Gel müzik çalalım.
Süre takip size ait on altı on beş çıkışı.
Tamam. Teşekkürler. Çok güzel bir müzik yaptın. <laughs> Yeşilden nasıl ses çıkmış? Kırmızı, yeşil, kırmızı. Gel. Aybüke neredesin? Seni bulamıyorum Aybüke. <gasps> Aa, buldum seni. Seni buldum. Gel bakalım. Oley. <laughs> Süper. Hadi birazcık zıpla. Neredeymiş zıp zıp?
Tavşan mı oldun Aybüke sen? Tavşan bir kız olmuş. O düştü. <laughs> Düştü mü kız? Aa, merhaba Aybüke. <laughs> Gel. Süper. Gel bakalım buralarda neler varmış. Keşfedelim buraları. Gel bunun üzerine bas. Aybüş bakar mısın? Aybüke. Bak. Bak. Gel. Nereye gidiyorsun?
Ya bu benim topum.
Gel bakalım. Hop. <laughs> Gel. Gel top havuzuna girelim. Gel gel gel. <laughs> Bir daha yap. Gel başka yere gidelim Aybüke. Wow, süper. <laughs>